Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizin Gazi şehirlerin isteği doğrultusunda kurulmuş olduğu şehir tiyatrosunun Gaziantep'in kurtuluşunu anlatan oyunu Güvercin Çocuklar bu kez İstanbul'da Mecidiyeköy Büyük Sahne'de tiyatro severlerle buluşacak. Bizler de İstanbul'dayız. Hem oyuncularımıza hem tiyatroyu izlemeye gelen misafirlerimize mikrofon uzatacağız. Bakalım neler söyleyecekler, nasıl cevaplar alacağız. Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Heyecanlıyız. İstanbul seyircisine ulaşmak her zaman kolay olmuyor. Ee, geldik burada İstanbul seyircisine de oynayacağız. Gaziantep'in bu kahramanlık destanını onlar da bilsin, görsün çok istiyoruz.
Bir şekilde kültürünü yansıtmaya çalışan bir tiyatro olmayı hedefledik. Bu anlamda bu oyun çok güzel bir oyun. İşte Gaziantep'in kurtuluşunu anlatıyor.
sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ayın tamımıza Gazi unvanı verilmiştir. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ayın tamımıza Gazi unvanı verilmiştir.
Ya oyun beni böyle geçmişe götürdü. Hani biz o yılları yaşamadık ama hani o yılları yaşamış gibi oldum. Böyle sanki beni içine çekti. Hani arkadaşıma da dedim ya hani savaşa gidesim geldi. Gerçekten o harikaydı yani oyun çok güzeldi. Ben bu kadar beklemiyordum yani mükemmeldi.
Fatma Şahin Başkanımı kutluyorum. O zaten Antepli bizim bacımız. Bacımız güzel işler yapıyor. <laughs> Onun alnından öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Tabii Anteplilerin şöyle bir yanı var. Antepliler tarihine gerçekten çok düşkün ve bu tarihlerine sahip çıkıyorlar, biliyorlar. Antep'te sokakta kime sorsanız Antep savunmasını biliyorlar. E bu nedenle yaptığımız işin daha inceleyip sık dokumamız gerekiyordu. Bütün Anteplilerin yirmi beş Aralık Panorama Müzesi'ni mutlaka gidip görmesini istiyorum. Benim bu oyunu yazarken en büyük motivasyonum oydu.
Böyle an oldu, ağladık.
An oldu güldük. Gerçekten ancak bu kadar güzel işlenir.
Çok güzel bir oyundu. Uzun zamandır tiyatroya gitmiyordum. Benim için de çok keyifli geçti. Tarihimizi öğrenmek açısından da çok besleyici de bir oyundu.
Oyunda gerçekten fazlasıyla etkilendim ve e, gerçekten onu hissettim. E, çok güzel aktarmışlar. Gerçekten başarılı bir oyun.
Biz e, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olaraktan şehir tiyatromuzu İstanbul'a getirmekten çok mutluyuz. Çünkü bu oyunumuzun çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Tabii biz kültür ve sanatın en güzel mesaj verici, sanatın birleştirici bir yönü olduğunu düşünüyoruz. Milli şuurumuzun, yeni gençlerimizin bu duyguları aktarmak için de en iyi yöntemin tiyatro olduğunu bilincindeyiz.